Herkese merhaba. Bu soruda bizden I sıfır akımının süperpozisyon yöntemiyle bulunması. Daha doğrusu I O akımının süperpozisyon yöntemiyle bulunması. Süperpozisyon yöntemine göre her bir elemanın bağımsız gerilim ve akım kaynağının I sıfır akımı üzerindeki ya da I O akımı üzerindeki etkisi bulunuyor ayrı ayrı olarak. Daha sonra toplanarak gerçekte I sıfır ya da I O akımı nedir? O hesaplanıyor. Peki burada izleyeceğimiz yöntem ne olacak? Her bir bağımsız kaynağı ayrı ayrı ele alarak diğerlerini, diğerlerini saf dışı bırakarak buradan akan akımları hesaplayacağız. Daha sonra en sonunda da bunların hepsini toplayacağız. Burada bağımsız kaynağım ne var? dört amperlik bir akım kaynağım ve yirmi voltluk bir gerilim kaynağım var. Ben ilk olarak dört amperlik akım kaynağının etkisini hesaplamak istiyorum. O yüzden ilk önce şu devremi aldım. Buraya koydum. Diyorum A bir Contribution of dört independent current source on I O. Yani dört amperlik bağımsız akım kaynağının I sıfır üzerindeki etkisi, katkısı. İlk olarak burayı kısa devre yapıyorum. dört amperlik akım kaynağım burada durmaya devam ediyor. Diyorum ki independent voltage source short circuit. Yani bağımsız gerilim kaynağım kısa devre yapılıyor. Yani böyle bir soruda eğer hani devrede alınmayacak süperpozisyon uygulanıyorsa veya atıyorum e, Thevenin eşdeğer direnci falan hesaplanırken bağımsız gerilim kaynakları kısa devre yapılıyor. Onu söylemiş olduk ve burada bunu kısa devre yapmış bulunduk. Fakat devrenin tabi yapısı değişti ve artık buradan akan akım I sıfır değil, I sıfır üssü. Yani dört amperin I sıfır üzerindeki etkisi, I sıfır bileşeni diyelim. Ee, burada ben çevre akımlarıyla çözeyim bunu. I bir, I iki ve I üç diyelim. Şuraya da bir tane not koyalım. Şuradan gelen I üç, şuradan gelen I bir. Birinci çevreyi çözmeye gerek yok. Çünkü zaten I bir doğrudan dört ampere eşit. Bakın buradan gelen I bir aslında direkt dört amper. dört amperlik akım kaynağı bir akım sağlıyor. Herhangi bir çözümlemeye gitmemize gerek yok. dört amper. İkinci denklemim, şu aşağı yazayım. iki çarpı I iki artı pardon eksi eksi beş I sıfır üssü. Bunu da tabi I sıfır üssüne eşitlememiz lazım. Devrenin yapısı değişti. Artı bir çarpı I iki eksi I üç. I iki böyle akıyor, I üç ters akıyor. Artı üç çarpı I iki eksi I bir yazmayacağım. Direkt dört yazacağım. Eşittir sıfır. Bunu sadeleştirirsek iki I iki, üç I iki, altı I iki. Kaç tane I üçüm var? Bir tane eksi I üç. Eksi beş I sıfır üssü eşittir on iki. Bu equation bir. İkinci equation'ımı yazarsam çevre üç için dört çarpı I üç <clears throat> artı beş çarpı I üç eksi dört artı bir çarpı şuradayım I üç eksi I iki artı beş I sıfır üssü eşittir sıfır. Burada I biri şuraya yazdık, onu atlamadık. Bunu da sadeleştirirsek dokuz I üç, on I üç. Şuraya direkt beş I sıfır üssümü yazayım. Eşittir sıfırımı da koyayım. Daha su koymayalım. I sıfır üssü eşittir Burada gelen bir eksi yirmi amperim var. Sol tarafta, sağ tarafa attık. yirmi oldu. Başka neyimiz var? Eksi I ikimiz var. Bu da equation iki. Başka bir elemanımız kaldı mı? Kalmadı. Bizde buradan istenen I sıfır üssünün bulunması. Burada iki tane denklemimiz var fakat üç tane bilinmeyenimiz var. I sıfır üssü akımı nedir aslında? Bakın şurada yukarıdan akan bir I bir akımı var. Burada aşağıdan yukarı doğru çıkan I üç akımı var. I sıfır üssü akımı da I bir eksi I üç aslında. Şuradaki nottan da görebilirsiniz. Girenler nedir? Mesela not, not denklemi olarak yazalım. Sözlü anlatımdan ziyade not A, noda K C L dersek ne var not A'da? I bir çıkıyor. I sıfır üssü artı I üç giriyor. Giriyor. Buradan I sıfır üssü eşittir I bir eksi I üç. Buradan bakarak da görebiliyoruz. I bir aşağı akarken I üç yukarı akmakta. I sıfır üssü de I bir eksi I üç olmakta. Burada direkt ben hani mümkün olduğunca I sıfırı bırakarak çözmeye çalışsam ne yapmam gerekir? Tabii şu da dört amper. Üstteki değişkenlerimi ikiye düşüreceğim. Fakat ben burada I sıfırı koyarak düşüreceğim. I sıfırın yerine bunları yazmayacağım. Onun yerine mesela neyin yerine yazalım? I üç eşittir dört eksi I sıfır üssü yazalım denklemlerde. Mesela equation birim ne hale gelecek? altı i iki eksi ne yazmam gerekiyordu? D dört eksi I sıfır üssü dört eksi I sıfır üssü eksi beş I sıfır üssü eşittir on iki. Bunu sadeleştirirsek ne gelmesi gerekiyor? Bakalım hemen. Artı eksi dört I sıfır üssü burada elimizde var. altı I ikimiz var. Buradan gelen bir eksi dördümüz var. Karşıya on altı olarak geçiyor. Buradan sadeleştirmeler sonucu üç I iki eksi iki I sıfır üssü eşittir sekiz geldi. Bu da equation birimin son hali. İkinci equation'ıma bakarsam Ne vardı burada? Eksi I iki artı on çarpı dört eksi I sıfır üssü dört eksi I sıfır üssü, başka ne vardı? beş I sıfır üssü eşittir sanırım yirmi idi. Buradan da gerekli sadeleştirmeleri yaparsak eksi I iki eksi on I sıfır üssü beş eksi beş I sıfır üssü eşittir. Buradan gelen kırkım var. Karşıya atarsam eksi kırk. yirmi de sağda vardı zaten. Eksi yirmi. Evet, burada bir hata yapmış olabilir miyim? dört eksi kırk. Tam doğru gözüküyor. Bunların her, hepsini artı yapabiliriz. Artı, artı yaparız. Bu da equation ikimiz olur. Ben direkt I sıfır üssünü istediğim için I ikileri elimine etmek istiyorum. Bunu eksi üçe çarpıp toplarsam denklemim ne gelecek? Eksi on beş I sıfır üssü, eksi on yedi I sıfır üssü eşittir. Eksi altmış, elli iki, eksi elli iki. Buradan I sıfır üssüm elli iki bölü on yedi geliyor. Bu sadece dört amperlik akım kaynağının I sıfır üs, I sıfır akımı üzerindeki etkisi. Bir de yirmi voltun I sıfır üssü I sıfır üzerinde bir etkisi var. Onu da ayrıca hesaplamamız gerekiyor. Contribution of independent, bağımsız gerilim kaynağı üzerindeki etkisi. Şimdi bunu hesaplayacağız. Bunun için ben yine şeklimi kopyalıyorum.
Bu sefer dört amperlik akım kaynağımı açık devre yaptım. Tabi bunu yapmayacaktık, dokunmayacaktık. Independent current source open circuit. Yani bağımsız akım kaynağımız açık devre yapıldı. Burada hangi metodu kullanabiliriz? İstersek node analizi yaparız, istersek çevre analizi yaparız. Artık burada iki tane çevremiz kalıyor. Ben yine çevre analiziyle gideyim. Burası I bir olsun. Burası da I iki olsun. Birinci denklemimizi yazalım. iki I bir eksi beş I sıfır. Tabi burada da iki üssü diyorum. Az önceki bir üssüydü. Bu da iki üssü olsun. Artı bir çarpı I bir eksi I iki artı üç çarpı I bir eşittir sıfır gelmekte. Buradan ne geliyor? üç I bir, altı I bir, iki, üç, altı, eksi I iki, eksi beş I sıfır iki üssü eşittir sıfır. Bu equation bir. İkinci denklemi yazarsak dört I iki eksi yirmi eksisinden giriyor gerilim kaynağının. Artı beş çarpı I iki eksi I iki, direkt I iki. Çünkü buradan bir akım akmıyor artık. <clears throat> Artı bir çarpı I iki eksi I bir artı bunun artısından girdiği için beş I sıfır iki üssü eşittir sıfır. dört, dokuz, on. on I iki eksi I bir. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Artı beş I sıfır iki üssü eşittir yirmi.
Bu da equation iki. Şimdi ben burada I sıfır iki üssü akımını bulmak istiyorum. Buradaki e, I sıfır iki üssü akımını bulmak daha kolay. Zaten I sıfır iki üssü eşittir eksi I iki. Bakın I iki böyle geliyor. Şuradan yukarı doğru akıyor. Burada da I sıfır iki üssü aşağı doğru akıyor şekilde tanımlanmış. Fakat burada başka bir çevre akımı olmadığı için direkt bunu buna eşitleyebiliyoruz. Fakat yönleri ters olduğu için başına eksi koydum. Ben diyorum ki I iki eşittir eksi I sıfır iki üssü. Bunları denklem, denklemlerimde yazıyorum. altı I bir. Burada I iki yerine koyduk. Artı buradan bir I sıfır üssü geldi. Burada iki üssü. Burada da eksi beş iki I sıfır üssü var. Toplarsak eksi dört I sıfır iki üssü eşittir sıfır. Bu equation bir. Equation ikide ee, ya da equation denklem iki yani. <laughs> Birisini Türkçe birisini İngilizce söylüyoruz. Garip oluyordur. I bir eksi I bir on I iki. Bu da I sıfır üssü koyacağız. I sıfır iki üssü koyacağız. Eksi, bu, eksi on tane burada var. Artı beş tane burada var. Eksi beş I sıfır iki üssü eşittir yirmi. Burada ikisini toplarsak equation iki bunu altı ile çarpıyorum. İkisini topluyorum. Buradan ne geliyor bize? Eksi otuz, eksi otuz dört I sıfır iki üssü eşittir yüz yirmi geldi. Buradan I sıfır iki üssü eşittir altmış bölü on yedi. Fakat eksi. Eksi altmış bölü on yedi bulduk. Amper. I sıfırımız neydi? I sıfır üssü artı I sıfır iki üssüydü. Buradan elli iki bölü on yedi eksi altmış bölü on yedi Buradan I sıfır eşittir eksi on bölü on yedi olarak çıkıyor. Pardon, sekiz bölü on yedi olacaktı. on yedi amper. Böylelikle I sıfır akımımızı süperpozisyon yöntemiyle hesaplamış bulunduk.